Şimdi gelelim bugünkü işimize. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Buraya spot oturtturacağız. Tekrar daha güzelleşmesi için. Burada da yer var da burada spot yok. Spotlar yok. Buraya da spot oturtturacağız. Bittikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Hazır mıyız? Alalım alkışları. Hadi bakalım. 1, 2, 3, başla. Alkışları görelim. Aa, bu bir şey değil. Durun da. Dur, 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 dur. Şu bir. Şu iki. Abi her taraf ışıl ışıl. Buraya geliyoruz. Şu bir. Şu da iki. Nasılım ama? Teşekkür ederim. Alkışlarınız için. Tezahürata gerek yok. Küfür yeterli diyeceğim de olmayacak. <laughs> Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Alalım alkışları. Hadi bakalım. 1, 2, 3, başla. Alkışları görelim. Aa, bu bir şey değil. Durun da. Dur, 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 dur. Şu bir. Şu iki. Abi her taraf ışıl ışıl. Buraya geliyoruz. Şu bir. Şu da iki. Nasılım ama? Teşekkür ederim. Alkışlarınız için. Tezahürata gerek yok. Küfür yeterli diyeceğim de olmayacak. <laughs> Kendinize iyi bakın.